Sevgili Ensonhaber okurları ve izleyicileri, Yayınla Bunu Admin'in 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda spor editörümüz Abdullah var. Onunla en güzel yorumları seçtik. Başlayalım.
Evet, başlayalım. Merhabalar.
Sinan Akçıl ve Burcu Kıratlı'nın birlikte sahiplendiği köpekleri vardı. Boşanmaları sürecinde bu köpekler de sadece annede kaldı. Sinan Akçıl bu durumdan biraz muzdarip. Biz de Sinan Akçıl'a bağlandık. Manşetimiz şu şekilde: boşanmalarda kedi köpeğe nafaka verilsin. Sinan'ı aradık, sorduk. İlk yorumcumuz ziyaretçi. Salonu da balkona katalım mı? Parayı millet daldan mı topluyor demiş. Benjo isimli bir kullanıcı. Bence köpeği köleleştirdikleri için ikisine de ceza verilmeli demiş. Bir başka ziyaretçimiz hayvanlardan kınama diyerek bir seslendirme yapmış. Bizi pis emellerinize alet etmeyin demiş. Ben Buyum isimli bir kullanıcımız. Evet, bundan sonra ite ve bite de nafaka verilsin, itler de faydalansın demiş. Başka bir yorumcunuz ağam bizimle eğleniyor demiş.
Sinan FRT isimli bir kullanıcımız yazmış. Sinan, şu yarana parmak basmak isterim. Sokakta köpek de kedi de çok. Al hepsini besle, evlat edin, bedava demiş. Dağdaki çobanı beğenmezler. Kedi köpeklere çobanlık ederler. Hayvanlardan soğuttunuz demiş ziyaretçi isimli kullanıcımız. Üye 38483 demiş ki neyin kafası la bu yazmış. Bir ziyaretçi yazmış ki öyle ya sizin bilmem neyiniz bilmem neyinize denk. Ulan millet kendine yiyecek ekmeği zor buluyor. Kediye köpeğe de nafaka verilsinmiş. İşte laf olsun torba da olsun demiş ziyaretçimiz. Edi isimli bir kullanıcımız demiş ki insandan doğanlar insan olurlar, hayvandan doğanlar hayvan olurlar. Hepsi de bu dünyada yaşarlar. Kedi ve köpek senden mi oldu lavuk? Çok şey söyler yazarım da bu editör yayınlamaz, sapkın seni demiş.
Ama çok kırıcı bunlar ya.
Biz de bu yorumu yayınlamışız.
Evet.
<laughs> Bir spor haberiyle devam edeyim. Geçtiğimiz hafta bir sansasyonel dünyada bir olay oldu. Real Madrid'in efsane kalecisi Iker Casillas sosyal medya hesabından gay olduğunu açıkladı. <laughs> Daha sonra işte hesabının ele geçirildiğini söyledi ve işte açıklama yaptı.
Ciddi misin?
Sonra biz tabii bu haberi paylaştık. Özür dilediği haberi paylaştık. Bu habere gelen bir yorum var. Demiş ki bende Casillas forması vardı. Az önce yaktım. <laughs> Böyle ironi mi olur? Ne olacak benim zararım? Hangi karşılayacak zararımı? <laughs> Demiş. O zaman başka bir spor haberiyle devam edelim. Wanda Nara ile Icardi'nin ilişkisiyle ilgili bir haber. Wanda Nara ülke basınında konuştu. Ben Icardi için elimden geleni yaptım. O da sahada çabalasın demiş. Bu habere gelen yorumlara bakalım. 5 yıldızlı bir kullanıcı demiş ki elinden gelenin fazlasını yapıyorsunuz eminiz. Icardi'nin tüm enerjisini almışsın. Adam <laughs> hayalet Casper gibi dolanıyor yazmış. Bir tane ziyaretçimiz de iç çekerek demiş ki ah Wanda ah yazmış.
Bir başka ziyaretçimiz demiş ki benim de menajerim olur musun? İstediğin yere giderim demiş. Bir başka ziyaretçimiz yani Galatasaray'a ben çaktım bu hurdayı demek istiyor demiş. Bir başka ziyaretçimiz de bu adam bu kadından çok tırsıyor. Bu uyarıdan sonra kesin gol kralı olur demiş.
Ben şimdi Acun Ilıcalı'yla devam ediyorum. Acun Ilıcalı 370 milyon TL'ye yeni bir yat almış. Biz bunu manşetten verdik. Manşetimiz şöyle. Hayat Acun'a güzel, yeni yatının fiyatı çeneleri yoracak cinsten. Gerçekten de çeneleri yormuş. Şimdi yorumlara geçiyoruz. Bir ziyaretçimiz mal da yalan, mülk de yalan, al biraz da sen oyalan, sen de öleceksin Acun demiş. Murat isimli yorumcumuz yalnız o kadar serveti damatlar yiyecek, soyunun devam ettirebileceği bir oğlu yok demiş. Başka bir ziyaretçi acaba zekatını veriyor mudur demiş.
Acun'a çok yükleniyorlar ama bu arada yani hani diğer patronlara bu kadar rahat ulaşamadıkları için Acun'a rahat serzenişte bulunuyorlar.
Yükleniyorlar ama evet. Evet, başka bir ziyaretçimiz de bu son zamanlarda çok viral olan A101'e ne zaman gelir demiş. Abo isimli kullanıcımız enayi SMS'leri sağ olsun demiş. Survivor'a falan buradan biraz gönderme yapmış. Başka bir ziyaretçimiz de hasetlenmeyin boş yiyiciler demiş. Sıradaki haberimiz Somer Şef'ten geliyor. Somer Şef geçtiğimiz günlerde bir alışveriş merkezinde görüntülendi ve yanında bir koruma ordusu vardı. Bunu kutudan verdik. Kutumuz şu şekilde. Somer Şef'in koruma ordusu. Hepinizin canı sağ olsun. Somer Şef bir açıklama yaptı ve hepinizin canı sağ olsun dedi. Yorumlara geçiyorum.
Para böyle bir şey.
İsmail isimli bir yorumcu, orduyu etrafından dağıtmadıysan Bay Soner demek ki hoşuna gitmiş. Şunu da bil ki sen sadece bir aşçısın demiş. Sefir 61 isimli kullanıcı, oğlum sen hem yemiş hem görmemişsin demiş.
Neyden koruyor ki kendini yani?
Ben burada okuyayım.
Aşçıya niye saldırırlar abi? Yemeği kötü yaptın diye falan mı saldırıyorlar? Ya bir tehdit mi alıyor yoksa ona göre dalga geçeceğim yani.
Tepki göstermiş. Sanırım o tarz bir şey. Çünkü bilmeyenlerin bunu söylemesi çok normal ama bilenlerin de bu tepkiyi vermesi çok anormal gibi bir açıklama yaptı Somer Şef.
Allah. Ya bir aşçının ne bileyim kendini koruma ordusuyla gezmesi için ne bileyim bir mafyanın falan yemeğini kötü yapmış olması lazım.
Yani gizli bir olay olduğu kesin ama açıklamasında tam vermemiş bu olayı.
Bekliyoruz.
Başka bir ziyaretçimiz çok gizli sütlaç tarifi yazmış, o yüzden bütün bunlar demiş. Başka bir ziyaretçimiz yakında bu da adaylığını açıklar demedi demeyin <laughs> demiş.
<laughs>
Bir başka ziyaretçi kuru fasulye iyi yapıyor diye taze fasulye düşman olmuş, sebep budur demiş. Başka bir ziyaretçi ben biliyorum beyler, itiraf etmeliyim ki Süleymaniye'deki kuru fasulyecilerden korunuyorlar demiş.
O zaman YouTube'la devam edelim. Bildiğiniz gibi Ensonhaber YouTube kanalında çeşitli içerikler üretiliyor. Linki şuraya bırakıyorum.
Evet, bıraktık.
Buradan abone olmayı, kanala yorum yapmayı ve beğenmeyi videolarımızı unutmayın. Kanalımızda bir video yayınlandı bugün. Hepinizin bildiği Süleyman amca var. Laiklik elden gidiyor diyen Süleyman amca. Ensonhaber'e konuştu. O videoya gelen yorumlara biraz bakalım. Biri demiş ki ben bu adamı seviyorum ya. İnsanların söyleyemediklerini söylüyor. Rafet Akpınar, bunu diyen arkadaş Kadir Yılmaz. İsmini söylemeyi unuttum. Rafet Akpınar demiş ki yine bir şeyler elden gidiyor ya. <laughs> Ama dur bakalım demiş. Ömer Sarbak demiş ki Süleyman amca doğruları haykırmış. Mustafa Yanardağ demiş ki doğru diyor adam. Vallahi yanlış lafı yok. Asi Mavi, Asi Mavi demiş ki doğruları söylüyor. Not, bu haber sitesini sevmiyorum.
<laughs> Ne?
<laughs> Evet.
<laughs> Nasıl yani?
Allah razı olsun.
Bambaşka bir şey bekliyordum.
Ama takip ediyor, evet.
<laughs> Oha, şaşırdım çok.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bizi takip etmen yeterli. Ya bir de bize reklamla alakalı çok fazla yorum geliyor. İşte çok reklam çıkıyor yorum okurken falan diyorlar. Bizde de tabii ki bununla alakalı bir çözüm var. Şimdi bildiğiniz gibi Ensonhaber olarak biz sizlere hizmet ediyoruz. Bunun karşılığında da reklamları yayınlamak zorunda kalıyoruz. Çünkü burada birçok kişi bu işten ekmek yiyor. Ama tabii ki Ensonhaber'i reklamsız olarak da takip edebiliyorsunuz.
Evet.
Yıllık bir cüzi bir miktarda ücretimiz var. Bu haberleri okumak için reklam görmek istemiyorsanız bunu ödeyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? İlk önce ondan bahsedeyim. Ensonhaber uygulamasına giriyorsunuz. Sol tarafta 3 çizgi var sol üst köşede. Oraya tıkladığınızda sizin zaten profiliniz çıkıyor. Ayarlar sekmesine giriyorsunuz. Bu sekmeden hesap ayarlarına tıklıyorsunuz. Hesap ayarlarından tıkladığınızda karşınıza reklamları kapat diye bir seçenek çıkıyor. Buraya tıklayınca aboneliğinizi başlatabiliyorsunuz. Bu noktada yıllık ve aylık abonelik yapabiliyorsunuz. Bu işlemi tamamladıktan sonra Ensonhaber'i keyifli bir şekilde, reklamsız bir şekilde daha hızlı takip edebilirsiniz.
Reklamsız. Bir de sitemizde en popüler yorumu yapan yorumcumuza kral tacı veriliyor. Şimdi bunlardan kral yorum okuyacağız. Dünya şampiyonu Derya Ceyran Çağlayan'dan Türk bayraklı yanıt. Başlığımızın altına gelen kral yorumumuzu okuyorum. MS isimli kral yorumcumuz helal olsun Asena demiş.
O zaman Icardi haberine gelen kral yoruma bakalım. Demiş ki bıktık lan bıktık Icardi'den, Hadise'den, Kerem Cem'inden, Selen Ciğerci'den yeter, Aleyna'dan, İrem Derici'den yeter demiş. Serzenişte bulunmuş. Bu da bir hayli beğenilmiş bir yorum.
Yeşim Salkım'ın Gülben Ergen'i affettiği haberimizin altına gelen kral yorumumuzu okuyorum. Erkek Dostu isimli kral yorumcumuz hele şükür be yıllar sonra bu muhabbette bitti demiş.
Mehmet Ali Çelebi AK Parti'ye geçti bildiğiniz gibi. Güzel de bir manşet atmışız. CHP'yi çıldırtacak kare diye. Buna gelen kral yoruma bakalım. Her şeyin hayırlısı demiş. Yeni görevinde başarılar dilemiş Mehmet Ali Çelebi'ye. Nurettin Coşkun isimli kral yorumcumuz.
İsveçli bakan Türkiye ile anlaşmadaki şartları yerine getirmeliyiz demiş. Kral yorumcumuzun yorumunu okuyorum. Ayşenur isimli kral yorumcumuz RTE'ye geleceksiniz demiş. Diyarbakır'da A köyü sattı, ortalık karıştı. Biri asker, 3 yaralı. Manşetimiz şu şekilde. Olay yeri Diyarbakır, A köyü sattı, yeni A'yı taşla sopayla kovaladılar. Bu haberimize gelen yorumlara geçiyorum.
Şener Şen'in Kemal Sunal'ın filmindeki olay gibi.
<clears throat> Aynen öyle, evet. Bütün yorumlarımız da bu doğrultuda gelmiş zaten. Bir tane üye isimli kullanıcımız kovir mi sen beni ağam demiş.
<laughs>
Başka bir kullanıcımız valla satarım bu köyü ha demiş. Başka bir ziyaretçimiz bu züğürtlerde hep beleşe hep beleşe koniyir demiş. Başka bir ziyaretçimiz Şener Şen mi aldı köy demiş. Bora Beyefendi isimli ziyaretçimiz adam Şener Şen gibi köyü satmış demiş. Başka bir okuyucumuz ağam bizimle eğlenir demiş. Yayınla Bunu Admin'in 7. bölümünde yine sizlerleydik. Birbirinden güzel yorumları sizinle paylaştık. Ensonhaber'i takip edip videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yayınla Bunu Admin'in 8. bölümünde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.